Herkese merhaba arkadaşlar, ben Komarite. Bugün sizlerle yeni çıkmış bir korku oyunu olan Soma'yı oynuyoruz. Soma, Amnesia'nın yapımcılarından bir gelmiş bir oyun. Amnesia da gerçekten korkunç bir oyundu. Bu da onun, onların başka bir oyunu. Bu Continue'de yayında oynamıştım. İlk bölüm. Aynen. Ona fazla oynamadım. Başka oyuna geç dediler. Bakalım başlayalım korku serimize. Bu seri olacak. Bitene kadar birlikte korkacağız. Red reality is the witch when you stop believing it. Onu dur, gerçekliğe inanmamaya başlayınca falan o, o kadar İngilizcem yok.
Are you okay, Simon? I think you're bleeding.
İyi misin Simon?
Oh, uh, that's nothing.
Kanıyorsun diyor.
It's just my brain can't stop bleeding from the accident.
Evet, bu hiçbir şey diyor. Bu beynim kazadan sonra beynim kanamayı durdurmadı diyor.
Here, take this.
Al bunu al diyor.
No, that, that's for later, for the scan.
Bu sonra diyor tarama için.
It's green.
Bu yeşil, it's green.
Ashley, I need to tell you something.
Yeşil diyor. Ashley, sana bir şey söylemem gerek.
Simon, please don't make this weird.
Simon, bunu iğrençleştirme.
No, no, it's not like that.
Hayır hayır. Onun gibi bir şey değil.
Why now?
Şimdi ne var?
Who's David Munshi?
David Munshi kim diyor.
Why is there never enough time?
Hiçbir zaman zaman olmuyor.
For what?
Ne için?
Ah, ah.
Ve rüya.
Christ.
Ayağımız yok. Efendim kardeş. Ha, burada.
Yeah, I'm up.
Hi, Simon Jarrett?
Simon Jarrett mı?
Yeah, that's me.
Evet, benim.
My name is David Munshi.
Benim için de, benim adım David Munshi.
We spoke earlier.
The brain scan.
Önceden konuştuğumuz
I remember.
Are you all right?
beyin tarayıcı. Hatırladım. İyi misin?
Yeah, yeah, just a bad dream.
Evet.
Are, are we still on for today?
E, sadece kötü bir şey.
Yeah, that's why I'm calling.
Rüya.
I wanted to remind you to drink the tracer fluid I sent you.
Scan için aramış. Tracer Fluid'i iç diyor.
It'll help me capture a better image of the damages.
Don't worry, I, I got it somewhere.
Damage yani daha iyi inceleriz diyor.
Okay, great.
İçeceğim diyor diyor.
Well, see you in a couple of hours then.
Birkaç saat sonra görüşürüz.
Okay, see you soon.
Görüşürüz. Zormuş. Ee, hem okuyup hem size çevirmek hem normal kendime çevirmek. Kırmızı mesaj var.
Hey, Simon, it's Jesse.
Efendim canım.
You working this weekend or what?
Jesse'ymiş.
I knew there was something you were doing.
İlaç.
Was it this weekend or next?
İlaç. Dolap.
Anywho, just shoot me a mail or something.
Bir dakika. Özlemişim, bir dakika. Hop.
Love you, miss you, mean it.
Tamam, e-mail'i atarım.
I swear, that guy has the memory of a goldfish.
Al sana e-mail. Bir dakika, bir dakika.
Better late than never.
Şöyle tıklayabiliyorum. Aç aç. Kudurdum nokta com.
Summer's coming. It's a good one.
Keşke yaz gelse ya, summer is coming diyor. Burada mı Tracer Food? Fruit. Duş alabiliyor muyuz?
Don't want to keep the doctor waiting. I'll shower when I get back.
Tamam, bekletme. Şurada olabilir mi?
There it is.
İşte burada. İçelim. İçi boş gibi değil mi? Summer is coming. Vallahi keşke ya. Kış geldi.
Feels like milk, but the taste, it's like sucking on a penny.
Süt gibi ama bir penny emiyormuş gibi. Bunlar fotoğraflar. E çıkalım o zaman biz. Bütün ışıkları açıp bu neymiş? Mektup. Hop. Çıkalım.
Doktora gidelim bakalım beynimizde ne var. Bu adam, şu adam Matrix'ten çıkmış gibi ha. Baya. Bu da sarhoş. İçmiş içmiş. Sabah sabah içilir mi ya? Allah aşkına. Telefon çalıyor. Çekiyor mu ki metroda? Var arkadaşlar on lan. Jesse.
Jesse.
Hey, Simon. I got your email. Just wanted to wish you good luck and let you know I got you covered.
E-mailini aldım diyor.
Thanks. I should be able to come to the store after the scan.
Taramadan sonra geleceğim diyor.
Don't sweat it. I got Matt and Chris help me out.
Maddie from S N L?
I uh, guess you didn't hear? He's coming in full time, working the comic section.
That's Ashley's job.
İş hakkında konuşuyorlar.
Yeah, well,
E, eşliğin işi diyor. Evet, evet biliyorum. Eşli ölmüş herhalde o trafik kazasında.
Forget it. Not doing her any favors by leaving an empty spot. Not like she's coming back.
well, good luck.
İyi şanslar.
Hope they find a way to reverse the whole, you know, dying thing.
Bu şeyi, ölüm şeyini, dying thing.
Dying thing? You're the worst support ever.
What should I say?
Berbat destek.
I'll see you later, Jesse. Don't burn the place down while I'm gone.
En berbat destek yani onu
Over and out, buddy.
bazı şeyleri çevirmek zor oluyor İngilizceden Türkçe.
Find me in a voting booth. All a big
Merhaba dayı. Best worst support ever. En iğrenç destek sonsuza kadar. Yani o öyle çevirince asla falan oluyor olduğu için en iğrenç destek olarak. Dünyanın en iyi doktoru.
Hello? Doctor Munshi?
Hı, kesin şimdi burada bir şey oldu değil mi?
Where is everyone? Thought this place would be busy.
Oha. Niye buraya gidiyor?
And this is the place, right? It must be.
Burası değil mi? Öyle olmalı diyor. E, arayalım. Yalnız şarjımız iki ile üç olmuş ha.
Let's just call Munshi real quick.
Şarj etmişiz yolda.
Great. Got his phone turned off.
Hmm, telefon kapalı.
That's okay.
Ş- şifre var.
I can figure this out.
Bilgisayar. Şifre yok. Şifre yok. Şifre yok. Çekmece. Not defteri. Numara elli altı. Ha, dört tanedir büyük ihtimal. yirmi beş sıfır bir. Koş. Dene. yirmi beş sıfır bir. Efsane. Koş. Ah. Niye? Niye? Ben şurayı kapatsam, koşmasam. Oraya kırana kadar. Koşalım. YOLO. Neymiş? Steve All Day. Merhaba. Kapı mı açıldı? Yok yok, aa, açılmamıştır. Bir şeyler yapabiliyor muyuz? Burası bilgisayar tamiri herhalde.
Burada bir şey yapamıyoruz. YOLO. YOLO in the hollow. Aç. Kapat.
Oh, hi. Didn't hear you come in. Simon Jarrett, right?
Keşke telefonunu falan açsan.
Doctor Munshi? Well, it's uh, just Mister Munshi, but I'm working on it. Actually, you're helping me right now.
Şu an bana yardım ediyorsun diyor.
Is this part of your thesis work?
Yeah, it's a study I'm doing with my colleague, Paul Berg.
Bu işinin bir parçası mı?
We hope to design a gentle way to work with brain reconstruction to help people like you.
O beyinle ilgili çalışmalar.
Oh, did you, uh, take the tracer fluid?
Yes.
Tracer fluid'i içtin mi?
Yes, I did.
Great.
Evet.
Well, we can start whenever you're ready.
Tamam, hazırım. Başlayalım. Buraya mı oturuyorum? Evet, bence hiç oturmayalım da. Hadi bakalım. Buraları bilmiyorum. Sadece o evi oynamıştım. Söyleyeyim mi? Ne o sonra başka bir oyuna geç dediler. Akşam oynuyordum. Evde tek olanlar vardı. Oynama dediler.
All right, let me just get this out of the way.
Beynimiz yamuldu abi.
You are Simon Jarrett, correct?
Evet, Simon Jarrett'ın.
Right.
Toronto, Canada, David Munshi. Born nineteen eighty-eight, July sixteenth.
Right.
O zaman mı doğmuş?
Flat neurograph, version six.
Evet.
Good. All files in order.
Güzel.
Will this hurt?
It's just a scan. It'll hurt about as much as getting your picture taken.
Robot mu ol? Bir dakika, sesimiz niye değişmiş?
Indians thought cameras would steal their souls.
Is that so? Well, let's hope they're wrong. <laughs> Ready?
Yalnız
Say cheese.
sesimiz çok garip olmuş. Robotuz, makineyiz. Bitti. Adam bize çip koydu. Çip, çip yerleştirdi. Ya şuram acıdı ya.
What happened?
Spot ışıkları. Ne oldu diyor. Bonsai etkisi. E dedim ben sana buraya oturma diye.
Hello? Mister Munshi?
Değil mi? Ben sana dedim buraya oturma diye.
Did something go wrong?
Kırmızı ışık koş direkt. Aynen. Direkt sistem.
The hell is this place?
Oh.
How did I get here?
Ne bileyim. Şuradan bir daha otursak. Bir daha kapansa şu yüzümüze. Olmaz mı? Açamıyorum. Omni tool access gerekiyormuş. Okey, çıkalım. Bu nereden düştü? Yakınlaştır diyor. Uzaklaştır diyor. Tık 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 tık. Kırabiliyor muyuz burayı? Böyle alıp böyle, böyle. Lan. Dağılın. Elimde bu varken kimse beni durduramaz. Aç burayı. Aç. Burası açık dursun. Ne olur ne olmaz sonra kaçmaya çalışırız falan. Açalım. Koş koş koş. Lan! Yürü git.
Bu aynısı. Dokun. Dokundum. Ne oluyor?
Can you talk?
Konuşabiliyor musun?
Can you talk like the others?
Diğerleri gibi konuşabiliyor musun? Bana soruyorsan evet.
Why are you like this?
Neden böylesin diyor. Nasılım?
You want some structure gel?
Structural gel ister misin diyor.
So weird.
Ben ben gidiyorum. Sen konuş.
How did I do that?
Bunu nasıl yaptım hiç bilmiyorum. Ah siktir. Buradaki robot git robot gitmiş. Hmm. Q. Bakalım hemen. Ben niye böyle oluyorsam. O klasik. <laughs> Sorun yok. İyiyiz. İyiyiz, iyiyiz. Kötüyüz. Ha, C T R'ye bas, ses çıkarma. Ha, oldu. Niye? Niye ihtiyacım var buna? Beni korkutuyorsunuz abi. Gel. Kaç. Kaç. Lan. Merhaba. Kesin kesin oradan gideceğiz zaten. Mecbur oyun ibneliği. Jumpscare'den kaçma part bir. Güzel. Sorun yokmuş gibi gözüküyor. Ha, aldım. Bu neymiş? Çalışma mantığı. Hiç umurumda bile olmaz. Ha, şimdi şeye geri döneceğiz. Peki ya burada ne var? Kısa yol. O ne? O ne? O ne? Kablo. Ya bak mesela normalde gelsin bu. Böyle sıçramam. Hmm, şaka, oraya geri döneceğiz. Burası nasıl? Gel. Mesela bak o şey Outlast'e gelsin, olmam öyle bir şey. Ya şimdi Amnesia'nın yapımcıları öyle bir atmosfer yapıyor ki adamlar. Sisler, dumanlar, ışık oyunu korkutuyor ya. Yani mesela şu an içimde korku oyunu oynayanlar bilir. Şu kalbimin oralarda bir sıkışma, bir rahatsızlık var.
Koş yolu. Koş, koş, koş. Gir şuraya. Sok şunu. Koş. Kapıyı kapat. Giren oradan da girer ayrı.
Service console Upsilon three, including pilot seat activated.
Sistem statü. Bilmem ne. Omni tool. Tool chip. Manage Cortex chip. Unlock box. Bu neymiş? Omni tool da kalsın. Chip. Alalım. Tak chip'i.
Tool chip found.
Tool chip found. Al sana tool chip.
Tool chip security cipher updated.
Hmm, artık level üç. Bir dakika. Az önce bir şey çıktı burada. Şimdi şurada abimiz Joe. Buradan gitti. Büyük ihtimalle o buradan gitmiştir de biz oradan ı-ı, gitmeyelim biz oradan. Şöyle. Direkt şuradan. Biz neredeyiz peki? Bir fabrika veya işte Somali hani bir ne deniyordu ya? Maden mi? Ebenin şeysi gözü. Oha. Yok artık. Suyun altı. Ap Apsilon. Abi su altında mıyız biz yani? Tsunami falan oldu o zaman. Kanada'nın neresinde tsunami olabilir ama bilmiyorum ama. Can you help me? Nasıl? Al işte. Ne satayım? Yamuldum lan. Bu ne?
Ah! What was that? It doesn't hurt anymore.
Artık acıtmıyor. Ha, o artı can herhalde bu. Bizim eğer canımız giderse yaratık falan bize vurursa böyle olacakmış. Şu uzun koridorlar hiç sevmediğim koridorlar. Oyunun grafiklerini sevdim bu arada. Güzel ve beni çok rahatsız ediyor. Ana, a, lütfen lütfen lütfen. Ben yokum. O yana eğilemiyorum.
Abimiz şuradan gitti. Hep ben onun arkasından gideyim. Bir takip edeyim onu. Buradan gitti. Station control. Ya çünkü bir hep yaratığın arkasından gideceğiz yani. Klasik korku oyunu. Ha bak save'lendi. Yaratığın arkasından. Ah, içim kararıyor, içim içim. Şu ışık gelmese hele hele ooo. Ben iyice şu an havalardaydım. O ne lan? Bu ne be? Abi ne haber?
Hey, can you hear me?
Ne, beni duyabiliyor musun? Şu benim dokunduğum şeylere bağlı. Çeksem. Senin yüzünden açamıyorum. Hiç robot, Allah'ın robotu. Yürü git. Hala açamıyorum ama artık açabiliyorum. Stand by. Yeşilde bassam. Ya yeşil, kı- kırmızıyı beklemek zaten hiçbir zaman mantıklı değildir. Kırmızı alert. Tamam, doluyor, doluyor. Bir doldu, iki doldu, üç doldu. Tamam. Unlocking açılıyor. Ne açılıyor? Bu dönüyor. Ha, love şeysi herhalde bu. Isı. Hmm, offline, offline, offline. Station'lar yani station Türkçesini şu an hatırlayamadım. Aa, online var. İletişim. İletişim.
Oh, what is...
Hı.
What, what's happening?
Ne oluyor?
Hello? Is there anyone there?
Merhaba. Orada biri var mı?
Hey, hey, can you hear me?
Hey, beni duyuyor musun?
Huh.
I hear you.
Bu insan.
Uh, Absalom, what's going on?
Ben seni duyuyorum. Upsilon. Ne oluyor?
Uh, I, I have no idea. I, I just sort of woke up here.
Hiçbir fikrim yok. Sadece burada uyandım.
In the room right now?
Odada mı?
Uh, it, it was, it was like a, a seat with a helmet.
Otur yani işte şu an uyandığı yerde yer anlatıyor.
Is that right? Uh, what's your name?
Adın ne?
I, I'm Simon Jarrett.
And what do you...
Simon Jarrett.
Ah, oh, signal... Ah, damn relays.
Sinyal gidiyor.
Where are you now?
Neredesin şimdi?
Uh, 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 someplace dealing with electrical power. I, I'm not sure if it's a plant or a transformer.
Burayı anlatıyor.
Uh,
Yeah, you're probably in the thermal plant somewhere. You want to go upstairs to the comm center.
Thermal plant desin. Yukarı çık, çık Com Center'a.
It's the room with the dome ceiling.
uh, hey, look, look, this place is not...
Com Center'a çık diyor.
There's something seriously wrong here.
Burada bir şeyler yanlış gidiyor diyor.
Hello?
Merhaba.
I'm sorry I didn't catch that. We lost another relay.
İşte gecikme oluyor.
Just listen, head for the comm center upstairs.
Com Center'a git diyor, yukarıda diyor.
I'll wait here.
Ben orada bekliyor olacağım diyor. Sen mi varsın? Ben o zaman oraya... Oha. Oraya ben uçarım o zaman, sen orada bekliyorsan. Hiçbir şey umurumda olmaz. Şurası kırık. Oradan şurada merdiven var aşağı inen. Oradan ben şuradan atlayayım. Hadi. Bak. Tamam. Çık geri.
Cenabet şansı. Uncharted, Tomb Raider, aha bir de bu. A. Ne lan? Kaç. En geri. En en en. Daha yok mu? Yok. Tamam, buraya kaç. Gideceğim yer nerede? Sağ yukarıda. Aha da şurası. Sen yürü oraya. Yürü yürü. Yürü sen yürü. Şuraya gidesim o kadar çok var ki. Her yeri araştırmak istiyorum ben. Aç şurayı. Açıl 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 açıl. Hiç korkma. Korkma, ben buradayım. Koş yukarı. Koş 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 koş. Aha, aç. Açamıyorum. Yeni bir can şeysi, aynı zamanda elektriği. Oh shit. Doğru değil. Yeni. Okeydim be. Ha. Bunu duyuyor musunuz diyor. Şifre I D. yirmi beş sıfır bir oluyor mu? yirmi beş sıfır bir. Olmuyormuş. Ee, terminale bak diyor. Tamam. Terminal nerede? Bir I D'ye ihtiyacımız var. Bir login I D'ye ihtiyacımız var.
Oh God, he's dead?
Ölmüş.
He's dead.
Simon Carr. Aa, I D sıfır yedi yirmi iki. Seviyorum seni. sıfır yedi yirmi iki. Tamam. sıfır yedi yirmi iki. Başardık. Mail, mail. Send. Yollayamıyorum. Power management ne? Aa, yok. Aç. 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 Bunları açmamız gerekiyor. Ha, kapatmamız gerekiyor. Bir şurada. Ben buradayım. Bir şurada. Bir şu solda kapı var. Bir de ceset buradaysa şurada. Açarız. Sorun yok. Önce şurada. Tamam. Merhaba kardeş.
What are you?
Sen nesin? Kör müsün? Carl. Carl Semken'ım. Tanıdık geliyor mu?
I no, actually.
Thanks for being so helpful. It's not like I'm knocked out on the floor or anything.
Abi sen öldün.
Are you human?
İnsan mısın?
Shit, did, did my body give it away?
Benim vücudum mu gitmiş?
I try hard staying a mystery. Yeah, I'm human. Are you?
Evet, ben insanım.
Uh, my name is Simon. Do you know anything about this place?
Sen Simon'ım. Bu yer hakkında herhangi bir bilgin var mı?
Oh, you're new. That makes us slightly less weird.
Yenisin diyor.
Look, I'm obviously hurt. If you see anyone else around, just tell them where I am.
Gerçekten canım acıyor diyor. Acıyor diyor. Etrafta birini görürsen yardıma ihtiyacım olduğunu söyle. İyi tamam, ben buradan çıkacağım. Seni yemezlerse.
What the hell?
Seni yemezlerse. Kardeş ya ben ya sen. Sen robotsun. Bak sen öldün, gerçek vücudun burada. Read this. Ee, sistemi kapattık diyor. Ee, eğer bu şeyi çekersen e, kolu geri dönüş olmayacak diyor. Bunu gerçekten istediğine emin ol. Lan öleceğim lan burada. Daha nasıl bir sebep olabilir? Öleceğim yani, daha nasıl gerekli sebep olabilir? Abo. Abo, abo, abo. Sistemi kapattık değil mi? Sistemi açtık mı kapattık mı hiç fikrim yok ama alt taraf açılmış. Buraya mı geliyorsun lan? Buraya geliyor. Görmedin beni. Buraya mı geliyorsun? Işığını göremiyorum. Lan niye ayağa kalkıyorsun? Oraya gidiyor. Tamam git oraya, git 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 git. Git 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 git. Yolo. Kal orada. Lan buraya ne olmuş? Hah. on. Aa açıldı. Vallahi açıldı. O zaman yolo. O zaman yolo. O zaman yolo. Kaç. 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 Kapat. Kapat. Fuck off. Oh. Yapıştır. Oh.
Sevlendi. E nerede insan? Neredesin? I D mi istiyor? Yok. Lambada dedi mi? Şu lambadaydı. Bir dakika deneyelim. O, online olan lambadaydı herhalde. Aynen. Bu ne? Şekli tamamla. Burada bir yerde olması lazım. Sen miydin? Lambada mıydın? Tam hatırlamıyorum ki. Ha, online.
Hey, are you there? I found the dome ceiling.
Orada mısın diyor. Buldum diyor.
Oh, that's better. Simon, was it?
Daha iyi. Simon değil mi?
Uh, Jarrett, Simon Jarrett.
Jared. Simon Jared.
Hi, Simon. I'm Catherine.
Ben Catherine.
Have you figured out what's going on yet?
Ne olduğunu anlayabildin mi?
Me? I was hoping you'd have some answers.
Senin cevabın, cevabı senin vermen gerekiyor diyor.
I probably have some. What do you want to know?
Birkaç tane var diyor. Ne bilmek istiyorsun?
Where to even begin? I mean, what is this place?
Nasıl başladı? Ben burası neresi?
How did I get here? And, and why do the robots talk like they're people?
Ben buraya nasıl geldim? Ve neden robotlar insan gibi konuşuyor?
Well, you're at Upsilon, clearly. Have you never been there before? Where did you work?
Upsilon'dasın diyor.
The Grimoire in Toronto.
İşin ne diyor?
Is that really important?
No, I mean, where did you work at Pathos two?
I don't know what that is.
Bu ne olduğunu bilmiyorum.
That's unexpected. Did you come directly from Toronto?
Evet, direkt geldim orada.
Yeah, I did. And it was very unexpected.
Bu açıklanamaz yani.
Have you seen any people? Like staff or field technicians?
İnsan gördün mü diyor hiç.
Only robots, crazy ones.
Sadece robotlar. Çılgın robotlar.
This is also strange.
You're telling me. What was that?
Ne oluyor?
Whoa!
What's going on?
Ne oluyor?
I think this place is about to collapse. What do I do?
Simon, come to Lambda.
Nasıl?
How do I get there?
Evet.
There are shuttle trains connecting all the sites. Find one and come here.
Shuttle.
I'll wait for you.
Tamam, beni bekle. Abi aç şurayı. Aç şurayı. Abi elimde kaldı.
Shit, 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 where do I...
Elimde kaldı. Yukarı çık.
Where should I... Oh, fuck!
Yukarı çık. Daha yukarı çık. Mortingen Straße. Ya öldük. Başka bir şey yapmam gerekiyordu. Ya da kız bizi kurtaracak bence. Öyle düşünüyorum. Bir bölümümüzün daha sonuna geldik. Ne olacağını çok merak ediyorum. Ee, cevaplar o kızda, kadında. Ee, bir sonraki bölüm onu bulmaya gideceğiz. Cevapları alacağız. Ben Komarite veya Komarite. Görüşmek üzere. Bu arada videoyu beğenmeyi, paylaşmayı, Facebook kanalımızı takip etmeyi ve canlı yayınımıza, canlı yayınımıza destek olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar.